Bejan Matur, imza günü için Irak Kürdistan Bölgesel Yönetiminin başkenti Erbil'e gitti. Ada Kitab'ın düzenlediği etkinlikte okurlarıyla sohbet eden ve kitaplarını imzalayan Matur, Erbil'de olmanın kendisine mutluluk verdiğini söyledi.
Ee, hani Erbil'deki okurlarla buluşmak, buradaki e, okurlarla tanışmak e, çok değerli geliyor bana ve çok da heyecan e, duyuyorum.
Hikaye kitaplarının henüz Kürtçe ve Soranice'ye çevrilmediğini belirten Matur, doğru kişiyi bulana dek bekleyeceğini söyledi.
Şöyle, ben te- tercüme konusunda, çeviri konusunda çok e, sabırlı biriyim ve ben bütün şairlere, yazarlara da bunu e, gerçekten tavsiye ederim. E, sabretmek bu işin asıl önemli unsuru. E, sabretmeyi bilmezseniz doğru tercümanla buluşamazsınız. E, ilk çevirene hemen kendinizi teslim ederseniz e, o doğru kişi olmayabilir. O nedenle şiirin çevirisi doğru, e, o şiiri gerçekten ruhunda hissedecek, derinden kavrayacak bir ruh bekler. E, o kişiyi bulana kadar şairin hayattaysa eğer çok titiz davranması gerekiyor. Ben bekliyorum.